Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve karşılaşma başladı. Havadan vurdu. Havadan vuruş. Direkt. Kafayla şut çıkardı. Süper bir gol. Direğe çarptı. Kalesini maç 1-1. Güzel şut. Bunu da kurtardı. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Süper güçler hala var. Hala top ağlarda ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Mükemmel bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top direkten döndü. Bir kafa ve gol. Alta doğru vurdu. Maçı yarıladık. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her top ellerinde eriyor. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Havadan vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Ceza sahasına doğru. Allah'ım, gol! İyi vurursa gol olur. İşte gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kale önünde çok bekler. Bu kez kafayla gol geldi.